Merhaba değerli tarot severler ve çok değerli izleyenler, özellikle Kova ve yükselen Kova burçları kanalıma hoş geldiniz. Ve şimdi sıra sizde. Nisan ayı aylık öngörü okuması yapacağız sizin için ve hemen niyetimizi de yaparak destemizi karıştırmaya başlayalım. Alacakaranlık Lenormand. Kova ve yükselen kovalar için niyet ediyoruz. Nisan ayında enerji alanlarında neler var, olasılıklar alanlarında neler var, hep beraber bunu görelim. Bakalım. Hazır mıyız? Ve başlıyoruz. Şimdi şöyle, kova ve yükselen kovalar, Nisan ayında buraya zehirli orkide geldi. Pardon, zehirli sarmaşık geldi. Ve buraya da kuşlar geldi. Şimdi Nisan ayında şöyle bir başlangıç yapıyorsunuz. Hiç hoşunuza gitmeyecek şekilde aslında, yani etrafınızdan belki de yakın bildiğiniz birisinin işte yani böyle şeyleri aslında evet söylemekten çok hoşlanmıyorum ama söylemek zorundayım. Hem bir takım dedikoduların önünüze geleceği bir şekilde Nisan ayına başlıyorsunuz ve bu sizin canınızı sıkacak mı diye soracak olursanız aslında hayır. Bu belki de bir şeylerin artık açığa çıkması gibi, siz fevkalade bunun üstünde duran kişilersiniz ve bu sadece sizin önünüze çıkacak ve kendisini sizin önünde kanıtlamış olacak ama bu şekilde siz bir sınavı geçmiş olduğunuz için ya da geçiyor olacağınız için bu insan ya da bu gibi insanlarla ilgili artık hiçbir şekilde canınızın sıkılmayacağını ve kendiniz için de her şeyin yoluna girebileceğini söyleyebileceğim bir dönem sizin için. Evet, biraz böyle bir değişik bir giriş oldu. Kovalar tabii çok, yani çok, bu çok normal, yani çok güncel, evet, herkesin başına gelebilen bir şey. Bir ikincisi olarak iş açısından şunu <clears throat> söyleyebilirim. Bu iki Bu iki kartın kombinasyonu ile beraber profesyonel açıdan uzak mesafeden ya da evet uzak mesafeden iletişimde olduğunuz bu ve belki de işinizi bir şekilde engelleyen ya da sonuca gitmesini yavaşlatan bir figür bu. Bu bir kadın figür. Bu figürü aşmış oluyorsunuz ya da aşacaksınız bu Nisan ayında ve burada yine de söylediğim gibi kendiniz için birçok şeyi yoluna girmeye başladığını göreceksiniz, deneyimleyeceksiniz. Buraya kadar böyle. Yine enteresan, şimdi bu Nisan ayında birçoğunuz için aile kavramı bir ön planda ve siz de geride değilsiniz. Şimdi kova ve yükselen kovalar, ailenizle ilgili vermeniz gereken bir karar var. Ama o kararı vermeyi sürekli erteliyorsunuz. Yani bu tam olarak bir kararsızlık değil. Sadece kararı vermeyi erteliyorsunuz. Peki bu sizi nereye götürüyor? Bu sizi hiçbir yere götürmüyor. Yani bu sizi buz üstünde yürümek gibi olduğunuz yerde tutuyor. Siz sadece hareket etme çabasıyla kendi enerjinizi bir şekilde harcıyorsunuz. Ve bu Nisan ayında belki de bunun üzerine ışık tutulacak ve siz de bununla ilgili belki de bir şeyler, bir adımlar atmaya karar verebilirsiniz. Bilemiyoruz. Bakacağız bakalım bir diğer deste ne diyecek. Kedili cadılı destenin katmanından ne var? Bununla devam ediyoruz. Kova ve yükselen kovalar için. Çok güzel. 8. arkana güç geldi. Yani şuradan kendinizi çıkarmak için o karar vermeyi erteleme ya da o erteleme alışkanlığı da diyebiliriz biz buna. Aslında kendi içinizde bu büyük arkana aynı zamanda korkularınızla bir yüz yüze gelmeniz gerekiyor ya da kendi içinizde bununla bir mücadele vermeniz gerekiyor. Belki de aslında siz o mücadeleyi erteliyorsunuz. Peki ya başaracak olursanız bunu siz de düşünüyorsunuz. Peki biliyor musunuz ki belki de bunu başarmaktan korkuyorsunuz?
Öyle de bir durum var. Nisan ayında kendinizle olan iletişimde birazcık daha özenli olun. Çünkü burada aslında bir potansiyel yatıyor. Size kazanım getirecek, evet size kazanım getirecek, size zafer getirecek ve sizi gerçekten de bütün ihtişamınızla ortaya koyabileceğiniz o potansiyelinizi çıkarabilecek bir akışınız var Nisan ayında. Evet. Aile dedik, işte buraya da geldi paraların onlusu. Yani bu kararsızlık ya da karar verme olayı evet aileyle ilgili ve her neyse zannediyorum ki bu akış öyle bir akış ki buraya kadar bir parantez açıyorum şimdi. Buraya kadar aslında bu Kedili Cadılı'dan profesyonel olarak yorumlayabileceğim bir akış gelmedi. Şimdi buradaki Lenormand'la ikisi bir bağlantılı şekilde gidiyor. Aile kavramı ya da aile birliği ile ilgili bir karar verilmesi gerekiyor. Kararı erteliyorsunuz ya da kararsızsınız. Burada da az önce de söylediğim gibi içinizdeki o potansiyeli bir görmeniz lazım ya da yani gücünüzü ortaya koymanız lazım ve paraların onlusu aslında bu aileyle ilgili her neyse bu bir tamamlanmaya doğru gidiyor ve siz aşmanız gereken, kendi içinizde aşmanız gereken korkuları zannedersem ki aşıyorsunuz ve zannedersem ki içinizdeki o büyük potansiyeli ortaya çıkarıyorsunuz ve zannedersem ki bu akışa göre öyle bir şey oluyor ki o başarılı olma korkusunu belki de işte aile kavramınızla ve ait olduğunuz birlikle çözebileceğinizi görüyorsunuz ya da hissediyorsunuz. Akışınızda böyle bir durum var buraya kadar ve işte ödülünüz de geliyor. Üçüncü arkana İmparatoriçe, bu da sizin ödülünüz. Burası da dişisel enerji akışıdır. Burayı Venüs yönetiyor ve burada bütün güzellikler, bütün işte ahenkler, bütün her konuda güzellik, her konuda ahenk, her konuda anlayış ve şefkat de var aynı zamanda ve ilgi de var. Bir de burada bolluk ve bereketin akışı da burada var. Şimdi bunların hepsi olumlu yönleri ve bunlar size hediye olarak akışınızda var demek oluyor. Pardon, olasılıklar alanınızda var demek oluyor buraya kadar ki kartlarda.
Bakalım devamında kapılar ne diyecek sizin için? Kova ve yükselen kovalar. Nisan ayında hangi kapılar sizler için açık veya hangi kapıların önünde bir ihtimal bekletiliyorsunuz? Birinci kapınız burası kupaların ası ve bu sevginin kapısıdır. Yani bu kapı size açık ve o sevginin kapısı aslında bize her zaman önce kendimizle açılıyor. O yüzden de birazcık daha kendinize dönüp dikkatinizi birazcık daha kendinize vererek bu kapının geri kalan güzel taraflarını kullanın derim ben kartlara göre. İkinci kapınız, evet işte profesyonel açıdan buraya paraların üçlüsü geldi. Profesyonel açıdan kendinizi ortaya koyabilecek, kendinizi gerçekten de başarılı bir şekilde ifade edecek ya da prezente edecek kapılar da açık olacak size bu Nisan ayında ve burası da güzel bir kazanç da vaat ediyor. 15. arkana geldi. 3. kapı. 15. arkana şeytan. Muazzam bir enerji akışıdır bu. Çok güçlü yaptır. Yani bu Nisan ayında kova ve yükselen kovalar işte bu akışla beraber, bu 15. arkanın akışıyla beraber kendinizi her şeyin üstünde çok güçlü hissedebilirsiniz. Kendinizi herkesten farklı hissedebilirsiniz. Kendinizi çok aslında işte yaptırım gücünüzü yüksek hissedebilirsiniz ve yaratıcılığınız da çok yüksek, yaratıcılığınızı da çok yüksek hissedebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi bu arkanda var ve bu arkanda aynı zamanda manipülasyon var. O yüzden de dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dozunu kaçırmamanız gerekiyor. Ve burada aynı zamanda bu akışta bir de güç sarhoşluğu ya da iktidar sarhoşluğu dediğimiz akış da var. O yüzden gerçekten dengede kalmayı deneyin ve gücünü, özellikle kendi gücünüzün bu akıştaki farkına vardığınız zaman bunu başkasını ezmek için, başkasını manipüle etmek için ya da başkasından kendinize bir şeyler sağlamak için sakın kullanmayın. Dedim ya, güç sarhoşluğu ya da iktidar sarhoşluğu diye. O sarhoşluğa düştüğümüz zaman bağımlılıklara nasıl takıldığımızı fark etmiyoruz. Bağımlılıklar her türlü olabilir. Her türlü. O yüzden de çok dikkatli olun, çok uyanık olun ve bu enerjiyi ve bu gücü çok dengede kullanın. Tamam.
Ve şimdi genel olarak burasını bu şekilde tamamladıktan sonra 6 Nisan'da gerçekleşecek olan Terazi Burcu'ndaki Dolunay sizlere nasıl bir etki edecek, neye ışık tutacak? Gümüş ay destemizle bakalım istiyorum. Kova ve yükselen kovalar için. Kılıçların dokuzlusu. Bu dolunay öncelikle sizin kendinizle ilgili düşüncelerinize bir ışık tutacak ve bunları yeniden bir gözden geçirmenizi talep edecek. Kuvvetle muhtemel kendiniz hakkınızda iyi düşünce üretmediğinizi fark edeceksiniz. Bunu en hafif şekliyle bu şekilde söyleyebilirim. Ama daha böyle net olmak gerekiyor ise bu dolunay sizin üzerinizde aslında kendinize yönlendirmiş olduğunuz acımasız düşünceleriniz üzerine ışık tutacak. Burada kendini eleştirmekle kendini suçlamak arasındaki o ince sınırı bilmediğimiz için belki de kendinizi eleştirmekten kendinizi suçlamaya geçtiğinizi fark edeceksiniz ve bu dolunay bu düşünce formlarını, bu düşünce yapısını yapınızı bırakmanızı isteyebilir. Bu çok güzel bir şey aslında. Kılıçların üçlüsü. Bir diğer konu yaralarınız ama derin yaralarınız. Bu dolunay buna da ışık tutacak ve belki de o yaralardan artık özgürleşmeniz gerektiğini size gösterecek ve bunu bırakmanızı talep edecek sizden. Buna ışık tutacak. Değneklerin onlusu. Bu dolunay ayrıca sizin hayatınızda ya da gündeminizde şuna ışık tutacak. Taşıyabileceğinizden fazla yük aldıysanız bu nedir diye almanız gerektiğinden fazla sorumluluk aldıysanız ve bundan kendinize de bir zarar yapıyorsanız, kendiniz bunların altında eziliyor ise ya da eziliyor mu? Bu dolunay bunlara ışık tutacak ve size iyi gelmeyen, Ne var ise bunların içerisinde bunları sizden bırakmanızı talep edebilir bu dolunay. İşte dolunayla ilgili de böyle kova, sevgili kova ve yükselen kovalar. Ve şimdi son olarak 20 Nisan'da gerçekleşecek olan güneş tutulması sizlerin hayatında neyi tetikleyecek onu görelim istiyorum, öngörelim istiyorum. Beyaz kediler destemizle. 20 Nisan güneş tutulması kova, evet kova ve yükselen kovaların hayatlarında neyi tetikleyebilir? Bir öngörü yapıyoruz. Kupaların yedilisi geldi. Kupaların yedilisi geldi. Bu güneş tutulması sizin hayatınızda şöyle bir noktayı tetikleyebilir. O da nedir? Aslında bir sürü ihtiyacınız var kendinizle ilgili ve buradan bir seçim yapmanız gerekiyor. O bir sürü bunlar istek olabilir, arzu olabilir, ihtiyacınız olabilir, her bir şey olabilir. Bu olasılıklar önünüze getirildiğinde ya da o fırsatlar önünüze getirildiğinde neye göre ve nasıl seçim yapacaksınız? Bu güneş tutulması aslında birazcık sizden daha kendinizle daha net ve daha berrak olmanızı tetikleyebilir. Ne için? Tabii ki de bilgece seçim yapabilmeniz için. Bir diğer nokta, tetikleyecek olan bir diğer nokta kupaların ikilisi geldi. Tek kelime sevgi. Yani işte yani partnerlik, sevgi, aşk. Bu özel hayatımızda da, iş hayatımızda da sevgi bazlı partnerlik, öyle diyelim. Evet, yani altyapısı sevgi olan özel hayatta, şimdi toparlıyorum. Altyapısı sevgi olan ve sevgiyle gelişen ve sevgiyle beslenen bir partnerliği tetikleyebilir. Bu çok güzel. İş açısından da evet, karşılıklı anlayış, karşılıklı sempati ve karşılıklı uzun soluklu yürüme ve iyi niyetlerle donatılmış bir partnerliği tetikleyebilir. Çok güzel. Zannedersem ki toparladım. Ve son olarak buraya da paraların üçlüsü geldi. Paraların üçlüsü hemen gösteriyorum. Evet, işimize sadığız ve işimizle de ilgili çok fazla ilgileniyor olacağız ve bunu da tetikliyor. Çünkü bu güneş tutulması aslında belki de bizi gerçekten de çok Hem kazancını çok sevdiğimiz hem işimizin içeriğini çok sevdiğimiz öyle bir iş, öyle bir uğraş bunu tetikleyecek gibi duruyor. Özel planda ise hem kendimize hem partnerimize vermiş olduğumuz manevi değerin biraz da maddi yönüyle bir değer olabileceği olgusunu da tetikleyebilir. Umarım anlatabildim. İşte böyle bir Nisan ayı bizleri bekliyor sevgili Kova ve yükselen kovalar. Umuyorum ki faydalı buldunuz ve umuyorum ki beğendiniz. <clears throat> Burada bazı şeyler karışmış olabilir ya da karışık gelmiş olabilir fakat akış böyleydi. Sadece onu söylemek istiyorum. Ben sizler için harika bir Nisan ayı diliyorum. Kendiniz için her ne istiyorsanız bu sizin gündeminiz olsun ve her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki burç bazında video okumasında görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, hoşça kalın.